Esselamü aleyküm kıymetli gönül dostları. Dünyanın geçiciliğini idrak eden ve ahiret bilinciyle yaşayan değerli dinleyiciler. Bugün sizlere anlatacağımız kıssa, gözün gördüğü zenginliğin aslında geçici bir gölge olduğunu ve kalbin taşıdığı manevi zenginliğin ise ebedi olduğunu gösteren derin ve hikmet dolu bir derstir. Bir yanda görünüşte dünyanın bütün malına sahip olan gizemli bir tüccar. Öte yanda ise onun o gösterişli kasasında sakladığı büyük sır ve kalbindeki ahiret bilinci. Unutmayın sevgili dostlar, hepimiz bir yolcuyuz ve en büyük ticaretimiz ahiret içindir. Mal, mülk, şöhret, hepsi geride kalacak birer emanettir. Bu hikayede göreceğiz ki, en büyük zengin, kasasında altın saklayan değil, kalbinde iman ve tevazu taşıyandır. O yüzden arkanıza yaslanın ve bu ibretlerle dolu manevi yolculuğa, Tüccar Said ve kasasındaki hikmetin kıssasına kulak verin. Vaktiyle, ticaretin çok canlı olduğu, zenginliğin ve ihtişamın kol gezdiği bir şehirde Said adında bir tüccar yaşarmış. Said, şehrin en zenginlerindendi. Kervanları uzak diyarlara gider, malları altın değerindeydi. Said'in gizemli bir yanı vardı. Herkes, onun sadece en önemli malını sakladığı demir bir kasası olduğunu bilirdi. Bu kasa, dükkanının en kuytu köşesinde ve 7 kat kilit altındaydı. Şehirdeki herkes, o kasanın dünyanın en değerli incileriyle, saf altın külçeleriyle ve eşsiz mücevherlerle dolu olduğunu düşünürdü. Tüccarlar, Said'in kasasındaki malların hayal bile edilemeyecek kadar çok olduğunu fısıldaşırlardı. Said, görünüşte bir zengindi. Lüks kıyafetler giyer, leziz yemekler yerdi. Ama hayat tarzında tuhaf bir tevazu vardı. Asla israf etmez, gösterişten kaçınırdı. Malı çoktu ama gözü toktu. İnsanlar, onun bu tevazu ile zenginliği birleştiren haline anlam veremezlerdi. Bir gün, Said'in en yakın ticari rakibi olan Hakkı, bu gizemli kasayı çok merak etti. Hakkı da zengindi. Ama Said'in aksine malı arttıkça hırsı ve kibri artıyordu. O, Said'in kasasının sırrını öğrenmek ve ondan daha zengin olmak istiyordu. Hakkı, bir akşam Said'in dükkanına gitti. Sözü dolandırarak o meşhur kasaya getirdi. "Ey Said," dedi Hakkı, kıskançlıkla. "Bütün şehir senin gizli kasanın hikayesini konuşuyor. Orada sakladığın malların, benim bütün servetimden daha değerli olduğunu söylüyorlar. Sana yemin et, kasanda gerçekten bu kadar çok altın var mı?"
Said, sakin bir tebessümle Hakkı'nın gözlerinin içine baktı. Ey Hakkı! Kasamda sakladıklarım, bütün dünyanın malından ve bütün altınlarından çok daha değerlidir. Ve sana söz veriyorum. Bu kasadaki mallar, asla tükenmeyecek, asla çalınmayacak mallardır. Hakkı, bu sözleri bir övünme olarak algıladı ve kıskançlığı daha da arttı. Tacir Hakkı, Said'in sözlerini dünyalık bir övünç olarak algılayıp, kalbindeki hırs ateşiyle oradan ayrıldı. O, Said'in kasasındaki malların ebedi derken, ahiret malını kastettiğini anlayamamıştı. Said ise, Hakkı'nın ayrılmasından sonra, sessizce dükkanın en kuytu köşesindeki meşhur kasasına yürüdü. 7 kat kilidi açtı ve kasanın ağır kapısını usulca araladı. Herkesin göz kamaştırıcı altınlar sandığı o kasanın içi, aslında altın külçeleriyle değil, iki sade nesneyle doluydu. Kasanın bir tarafında, yıpranmış, sayfaları sararmış, eski bir Kur'an-ı Kerim duruyordu. Kur'an'ın yanında ise, küçük, sade bir kese vardı ve bu kesenin içinde de bir avuç toprak saklanıyordu. Said, o gün yaptığı gibi, her sabah ve her akşam, kasasının kapağını açar, bu iki emanete bakardı. Said, derin bir huşu ile eski Kur'an-ı Kerim'i eline aldı. Sayfalarını çevirdi. O an, kalbinden şöyle fısıldadı. Ey Kur'an-ı Kerim! Sen, benim kasamdaki en büyük servetimsin. Senin içindeki iman, hikmet ve ahiret müjdesi, bu dünyadaki bütün geçici altından daha değerlidir. Benim dünyadaki yol haritam ve ahiretteki ışığımsın. Senden gelen ilimle kazandım. İsraftan kaçındım ve kazancımın emanet olduğunu idrak ettim. Ardından Kur'an-ı Kerim'i yerine koydu ve yanındaki küçük keseden bir tutam toprak çıkardı. Toprağı tevazuyla avucuna yaydı. Gözleri yaşararak o toprağa baktı. Ey toprak! Sen benim gizli servetimin ikinci yarısısın. Bana nereye ait olduğumu ve nerede son bulacağımı unutturmazsın. Ben bütün bu kervanlara, bu saraylara sahip olabilirim. Ama sonunda tek sığınağım bu bir avuç topraktır. Malım, mülküm, şanım, hepsi bu toprakta hiçe dönüşecek. Sen, bana ölümü, hesabı ve dünyanın geçiciliğini hatırlatan en büyük nasihatsin.
İşte Tüccar Said'in büyük sırrı buydu. O, malını dışarıdaki kasalarda saklıyor gibi görünürken, en kıymetli varlığını, yani ahiret bilincini ve imanını, kalbinde ve bu sade kasada koruyordu. Yıllar geçti. Tüccar Said, yaşlanmaya başladı. O, hayatının sonunun yaklaştığını hissediyordu. Bütün mallarını dürüst ortaklarına devretti, fakirlere ve ilim talebelerine paylaştırdı. Said, son anlarını yaşarken, ailesine ve dostlarına vasiyetini açıkladı. Herkes, Said'in kendilerine büyük bir servet bıraktığını düşünürken, Said'in vasiyeti, herkesi derin bir şaşkınlığa sürükledi. "Ey çocuklarım ve dostlarım!" dedi Said. "Benim en büyük mirasım, mal veya mülk değildir. Benim gerçek servetim, 7 kilitli kasamda saklıdır. Benden sonra, o kasayı açın ve içindekileri görün. O mallar, size hayatınızın en büyük dersini verecektir." Said, bu sözleri söyledikten kısa bir süre sonra ruhunu teslim etti. Tüccar Said'in vefatının ardından, bütün şehir merakla o meşhur gizli kasanın açılmasını bekliyordu. Herkes, Said'in arkasında akıl almaz bir servet bıraktığına emindi. Said'in çocukları ve en yakın dostları, vasiyeti yerine getirmek için dükkana geldiler. Büyük bir törenle 7 kat kilit açıldı. Kasanın ağır kapısı gürültüyle aralandığında, içerideki boşluk herkesi şaşırttı. Kasada beklenen altınlar, inciler veya mücevherler yoktu. Sadece yıpranmış bir Kur'an-ı Kerim ve bir avuç toprak bulunan sade bir kese duruyordu. Bütün şehir halkı ve Said'in çocukları önce büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Hakkı ise alaycı bir gülümsemeyle fısıldadı. Bütün o hikayeler boşunaymış. Said, sadece bize hava atmak için bu kasayı kullanmış. Ancak Said'in en büyük ve bilge oğlu, babasının hikmetini biliyordu. O, kalabalığa döndü ve kasadaki iki sade nesneyi eline aldı. Önce eski Kur'an'ı öptü ve kalbine götürdü. Babamızın dediği gibi, işte ebedi ve tükenmez servetimiz budur. Babamız, bu dünyada malın geçici, imanın ise baki olduğunu biliyordu. Bu Kur'an, bize yolumuzu şaşırmamamızı vasiyet ediyor.
Ardından bir avuç toprağı çıkardı ve toprağı kalabalığa gösterdi. O an, sözün büyüsü ve hikmetin ağırlığı herkesin vicdanına indi. Ve işte bu toprak, babamızın gizli kasasında sakladığı ikinci büyük miras. Bu toprak bize şunu söylüyor. Ne kadar zengin olursan ol, son durağın burasıdır. Bütün bu lüks ve ihtişam, sonunda bir avuç toprağın altında kalacaktır. Babamız, bu toprakla bizlere dünyayı kalbimize değil, elimize almamızı ve ahireti unutmamamızı vasiyet etti. O an, Hakkı'nın alaycı gülümsemesi dondu. Bütün şehir, Said'in gerçek zenginliğini anladı. Said, malını bankalara değil, ahiret bilincine yatırmıştı. O, görünenin ötesini düşünen, nefsini terbiye etmiş gerçek bir zengindi. Tüccar Said'in kasası, göz açıcı bir ibret oldu. Olay, dilden dile yayıldı. İnsanlar, dünya malına olan hırslarını sorgulamaya başladı. Said'in çocukları ise, babalarının bu vasiyetine sadık kaldılar. Onlar, zenginliği manevi bir emanet olarak gördüler ve tevazuyla yaşamaya devam ettiler. Said, gizli kasasıyla geride bütün bir şehre yetecek manevi bir miras bırakmıştı. Sevgili dostlar, bu kıssa bize çok önemli bir ders veriyor. Dünya malı sadece bir emanettir ve eninde sonunda toprağa karışacaktır. En zengin insan, en çok mala sahip olan değil, kalbinde en çok ahiret bilincine ve tevazuya sahip olandır. Tüccar Said'in kasasındaki o bir avuç toprak, bize ölümü ve dönüşü hatırlatan en büyük vaazdır. Unutmayalım, en değerli ticaretimiz, imanımız ve iyi amellerimizdir. Bizi asıl kurtaracak olan, kasamızdaki altınlar değil, kalbimizdeki Kur'an sevgisidir. Bu manevi kıssayı dinlediğiniz için şükranlarımı sunarım. Kalbinizden ahiret bilinci, hikmet ve tevazu hiç eksik olmasın. Bir sonraki ibretlik hikayede buluşmak üzere. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.